Lale'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik, lezzetli, ağızda dağılan ve bayatlamayan çörek otlu kurabiye yapacağız. Öncelikle bir su bardağı mısır nişastamızı kabımıza ekledikten sonra bir paket hamur kabartma tozunu, bir su bardağı sıvı yağı ve iki yüz elli gram kaymaklı teremyağı ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Ardından unumuzu yavaşça eleyerek karıştırıyoruz. Ardından iki yemek kaşığı çörek otumuzu karışımımızın içine ekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı tuzumuzu da koyduktan sonra tekrar unumuzu eleyerek eklemeye devam ediyoruz. Ben malzemelerimin elime yapışmaması için bir süre çatalla karıştırmaya devam ediyorum. Ardından yoğurmaya başlayacağım. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra şöyle bir toparlıyoruz. Ardından fırınımızı yüz seksen dereceye fanlı ayara getiriyoruz.
Elimizle tezgahta hafifçe bastırarak bir kalıp yardımıyla kurabiyelerimi yağlı kağıt serili fırın tepsime yerleştiriyorum. Bir kalıp yardımı olmadan elimizle minik parçalara ayırıp yuvarlayarak da şekillendirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında çörek otlu kurabiyelerim pişmeye hazır. yirmi dakika kadar sonra üzerinin rengi değişmeye başlayınca fırınımızdan kurabiyelerimizi alıyoruz. Çay ve kahvelerinize eşlik edecek bu şahane lezzeti siz de denemelisiniz. Afiyet olsun. Lale'nin mutfağına konuk olduğunuz için teşekkür ederim. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.